Ward'u açıkta gördü. Ward'u yakalaması lazım. Lassa spray. Ward'u düşürdük. Fex yalnız takas aldı Dimet'ten, o kötü. Burada skoru almaya odaklandık. T-Bone hala yerde, kendisini burada Lassa'yı görmeye hep hazırlamış. Çok kötü pozisyonda rakip Scofield Fex'i de düşürdü. Son oyuncu T-Bone. Gene galibiyete gidiyoruz. Üst üste galibiyet. İkili pick. T-Bone Scofield'ı düşürdü. Scofield.
Mükemmel.
Sonra kili geldi ve 6 killi bir galibiyet daha. İki maçta harika puanlar alıyoruz. Harika.
O fırsatta da gidip yakına girip ki çekme, ki çalma avantajına sahip olabilirler. Heaven MX'i bulmayı başardı ve Arjantin'i wipe'lıyor burada. Heaven Loki ikilisi.
164.
10 kill arar. O kadar da uzun boylu olmaması lazım. Arkadan hemen Vietnam da hamle yapmak istiyor. Onun farkında olan Amerika var ama şu an reaksiyon gelmedi Vietnam üstüne. Bir yandan Çin buraya girip kendini sıkıştırdı.
Çin sıkıştı. Evet, açılmak zorunda. Yükselecekler. Yükselince daha çok görünecekler ki Kickstart'tan bir iki tane kill geldi.
Oy. Hot drop halletmek istemişiz. Oyuncular, Vietnam oyuncularıyla el ele iniyorlar. Burada Tanadol üstüne Loki'den yani çağ dışı bir sprey adeta.
Evet, bu sefer direkt hot drop, yani aynı eve iniyoruz.
Ve yalnız evi aldık.
Eve aldık. Scofield alt katta.
Geldi geldi, bizim eve geldi.
Bir oyuncumuzu daha o eve çağırdık. Tek oyun, yani tek evdeyiz artık 4 oyuncu olarak.
Yine Space Snakers yakalıyor ve Haven kalan son oyuncu üstüne gitmek isteyecektir. Shrimzy tek başına smoke'lardan info toplamaya devam ediyor. Spiking düşen oyuncuları bitirirken Brezilya adım adım galibiyete doğru ilerliyor.
Yani çok doğru bir oyun. Gene takım oyunu. Son double pick'te attılar ve Brezilya ilk galibiyeti alan.
Başardı ama bayağı hasar almış durumda. Honey Badger'dan bir knock geldi. Runex üzerinde yakın mesafe. Honey Badger'dan harika iki tane vuruş geldi.
Oy.
AC ile beraber Japonya iki kişi kaldı. Fex'ten de bir knock geldikten sonra son kalan oyuncu artık Pure Boy ve Birleşik Krallık.
Yalnız şöyle bir güzellik var. Bu esnada Almanya buradaki yamaçta epey bir varlık gösterebilecek bir pozisyona geçti. Ama güzel bir nade. Bir tane daha gelir mi? Göndermedi. LFP'de o nade vardı ama göndermedi. Niye bilmiyorum.
O Black kaldırılacak mı burada bakalım. Chris kitini basıyor. Mortar kurmuşlar.
Evet.
HP'nin bir şekilde içeri sızmış bu binada bu arada. Bakalım HP'ni tahmin ediyorlar. O yüzden toplu duruyor burada Avustralyalı oyuncular.
18'e kadar sakinleşti zaten burada maç. 17'deyiz. Bir phase 4'ü bitmesini bekliyoruz.
O HP'nin çok iyi oynadı.
Buradaki son bu fight kaldı.
Çok iyi oynadı bu arada. Akıllıca oynadı. Son oyuncuyu bekledi ve ikinciyi de düşürdü. HP'nin 3 vs 1.
Neler yapıyorsun?
HP'nin burada Avustralya'ya çok büyük bir darbe vuruyor. 4 kill puanla ulaştı. Tepki dahi veremedi Avustralya.
Gidemediler, diğer araca geçtiler ondan sonrasında. Smoke'ların içerisinde. Gustav şimdi burayı görecek.
Gustav yakalayacak. Çok çok net bu.
Yakalar yakalar. İlk spray ile beraber Unforgiven ve Trusty Kent'i düşürmeyi başardı.
Çok net.
Gustav yok ediyor Hindistan'ı tek başına burada. 15. sırada elemeyi başarıyor.
Yani Killfeed'de Hindistan'ı görüp oynamak lazım. Dimet de açıktan koşuyor ve o Dimet harika yakaladı Dimet. Tanadol'u düşürdü, kilidi açtı yeleği yokken. Harikalar yarattı. Kod Marco burada oyuncunun yerini biliyor. Galibiyete gidiyoruz. 11 killi galibiyet olacak. 2 vs 1. Kod Marco'nun pozisyonu çok güçlü. Geldi, pikledi Kod Marco.
Ne dedim Timur? Bir önceki maç ne dedim?
Aldık galibiyeti.
Geldi. Gerçekten.